Herkese merhaba, Saltuk ben. Bugün bir alışveriş videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Altın Kitaplar artık kendi internet sitesinde satış yapmaya başladı. Ben de bunu görür görmez Salı gününü bekledim. 5 Nisan'ı. 5 Nisan'da Sadist'in, Misery'nin yeni kapağıyla birlikte baskısı çıkacaktı. Ve sipariş verdim 5 Nisan günü. Şu an kargo geldi. Birlikte açalım neler çıkacak içinden. Kargo bu şekilde geldi. Bir de görüyorsunuz fatura var masada. Kargo poşeti kirli olduğu için onu koymadım masaya. Sadist'le birlikte Rüya Avcısı'nın yeni baskısını da sipariş vermiştim. Bakalım kargoda neler çıkacak. Evet, ilk sadist çıktı. Evet, Rüya Avcısı'ndan başlayalım. Rüya Avcısı'nın bu yeni baskısı bende yoktu. Bende ilk baskısı vardı. Hemen açayım. Kaçıncı baskıymış? Üçüncü baskıymış. Şöyle göstereyim. Nisan 2015'te, bir yıl önce yapılmış yeni baskısı. Ben almamıştım. İlk baskısı vardı. Ben açıkçası altın kitapların bu kapak dizaynını seviyorum ve özellikle orijinal isminin kitabın yazması çok iyi. Rüya Avcısı 30 lira etiket fiyatı vardı. Ben siteden %40 indirimle bakalım 18 liraya aldım. Evet, şimdi asıl mevzumuz Sadist. Sadist'in yeni kapağı çok güzel bence. Güzel olmuş yani. Burada arkasını görüyorsunuz. Arkası değişti mi eski baskısından onu bilmiyorum. Burada Paul'u görüyoruz. Yazar, Daktilo ve Misery. Ama kabartma yok. Bunda kabartma var. Mesela King ve Rüya Avcısı'nda. Bunda kabartma yok. Sadece düz baskı yapmışlar. Bunu da hemen açıp bakalım. 6. baskı Mart 2016 Misery'nin. Tabii kitap uzayınca sanki kitabın boyutu uzayınca sanki kısalmış gibi gözüküyor ama değil. Kalınlığı kısalmış gibi gözüküyor ama değil. Ben sevdim yani. Görür görmez sipariş verdim. Kargodan şu şekilde altın kitapların not defteri de çıktı. 2 tane.
Şöyle göstereyim. Ve iki tane de ayraç koymuşlar sağ olsunlar. Kitap yurdu bile artık ayraç vermezken Altın Kitaplar vermiş. Tabii ilk sipariş yeni başladıkları için olabilir. Sipariş geldi. Kaç günde elime geçti? İşte 5'inde sipariş verdim. Aynı günde kargolandı. Bu iyi bir özellik. Fakat kargoya verildiğine dair mail gelmedi. Ben siteye girince gördüm. Bu olumsuz benim için ve kargo takip numarasının paylaşılmaması hayatta en nefret ettiğim şeylerden birisi. Altın Kitaplar da paylaşmadı. Bu ileride değişir mi? Değişebilir. Tabii yeni başladıkları için, ama mesela ilk noktada hiç paylaşmıyor. O yüzden oradan çok alışveriş yapmayı sevmiyorum. Yani benim için önemli kargo takip numarası. Ürünümün nerede olduğunu öğrenmeliyim. Bir de bazı kitaplar mesela sadist sipariş verdim. Tekrar King'in sayfasına geldim. Stok yok gözüküyordu. Bu ama çözülmüş. Şu an stok var gözüküyor. Mesela Christie'nin cep baskısında da stok var gözüküyordu. Sadist çıkmadan önce onu da almayı planlıyordum. Fakat girdiğim zaman stokta olmadığını gördüm. Bu gibi baskısı olmayan kitapların da stokta var olduğu gözükebilir. Bu sizi aldatmasın. Para iadesi olabilir sipariş verseniz dahi. Ama sistem yavaş yavaş yerine oturacaktır. The Bazaar of the Dreams'te kapağı da yayınlandı. O da en kısa zamanda Kabuslar Pazarı olarak Türkçesi yayınlanacaktır. Bizden şimdilik bu kadar. Altın kitapları beğendim açıkçası. Ben de yeni baskısı olmayan Medium'un yeni baskısı yok. Hayvan Mezarlığı'nın yeni baskısı yok. Yani bu şekilde yapılmış yeni baskısı yok. Onları da almayı planlıyorum ama altın kitaplardan mı alırım? Ayın 8'inde bitiyor. İndirim süresi %40'lık indirimlik. 50 liranın üzerinde kargo bedava, 50 lira altında 3,5 lira. Ama ben maksimum kart kullanıyorum. Taksit seçeneğine vade farkı alıyor. Onu da belirteyim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Açıkçası ben memnun kaldım. Bir tek kargo takip numarası hariç paketleme de iyiydi. Bizden şimdilik bu kadar. Soru, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.